Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. İki tane kral tacı kazıyacağız. Kazıyoruz kazıyoruz çıkmıyor. Ama umut işte. Kazıyoruz, büyük ikramiye buluruz diyoruz ama bulamıyoruz. İlk sıra boş. 3 tane elmas var ama gümüş işi bozdu. <clears throat> İkinci sırada boş. Üçüncü sırada boş. Evet, burada 3 tane yüzük. Evet. Elmas çıkar dedik ama çıkmadı. Yukarıdan aşağı. İkinci oyunda ilk sıra boş. Bu da mı boş? <clears throat> İkinci sıramız da boş. Ve dördüncü sıramız da boş. Evet. Altın da tutmadı. Hazine de tutmaz. Bu da mı boş? 3 hazine, 3 altın, 3 elmas yukarıda, 3 yüzük yukarıda. Dördüncüleri koymamışlar. Evet, bu kartımız boş. Buradan ikramiye yok. İlk sıra boş. İkinci sıra da boş. 3 kolye bir gümüş. Evet, yukarıdan aşağı devam eden de yok. Burada da gümüş çıktı ama 3 tane yukarıdan aşağı. Galiba bu kupon da boş. Kart da boş. Kupon, kart. İkinci oyunda ilk sıra boş. İkinci sıra da boş. Üçüncü sıra da boş. Ve dördüncü sıra da boş. Yukarıdan aşağı <clears throat> 3 tane bilezik var.
İki tane kart kazıdık arkadaşlar. İkisi de boş. Herhangi bir ikramiyemiz yok. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.